Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ekstrem doğa olaylarını inceleyeceğiz. Doğal süreçler her zaman normal seyrinde gerçekleşmez. Bu yüzden ekstrem kelimesi uç değerleri ifade eder. Yani normalin dışında aniden anormal değerlerde meydana gelen olaylara ekstrem doğa olayları adını veriyoruz. Doğa olaylarının ortalama değerlerinin bazen çok altında bazen de çok üstünde gerçekleşmesi ekstrem doğa olaylarını, yani uç, aşırı sınır oluşturan doğa olaylarını meydana getirir. Ekstrem doğa olayları meydana geldikleri doğal sisteme göre sınıflandırılabilir. Ancak doğa olayları bazen birden fazla doğal sistemin etkisinde gerçekleşebilir. Bu yüzden de bu doğa olaylarını net bir şekilde sınıflandırmak çok mümkün olmamaktadır. Bunu bir örnekle ifade edecek olursak, heyelan olayı. Heyelan meydana gelebilmesi için eğim gerekir. Bu jeomorfolojik bir durumdur. Yağış gerekir. Bu da klimatolojik bir durumdur. Ve tabakaların uzanış doğrultusu ve yapısının eğim doğrultusunda olması gerekir. Bu da jeolojik bir durumdur. Gördüğünüz gibi heyelan olayında jeomorfolojik, jeolojik ve klimatolojik karakterli 3 farklı olayın birleşmesi şeklinde karşımıza çıktı arkadaşlar. Biz sınıflandırmamızı 3 grupta yapacağız. Çok mümkün değil dedik ama yine de bunu 3'e indirerek yapmaya çalışalım. Ekstrem doğa olaylarından ilki meteorolojik ve hidrometeorolojik karakterli olaylardır. Bunlar ekstrem sıcaklıklar, fırtınalar ve tropikal siklonlar, şiddetli yağış, sel, taşkınlar ve kuraklıktır. İkinci grupta ise jeoloji ve jeomorfoloji kökenli, yani yer ve yer yapısıyla ilgili olaylar, volkanik patlamalar, depremler, tsunami ve kütle hareketleri. Üçüncü grupta ise çok sık rastlamadığımız astronomi kökenli olaylar. Bunlar da meteor düşmesi olarak ifade edilebilir. Şimdi bunları tek tek inceleyecek olursak. Ekstrem sıcaklıklar normal seyrinin dışında ya çok yüksek olarak ya da çok düşük olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Uç değerler oluşturmaktadır. Alttaki haritaya baktığımızda ekstrem sıcaklıkların dünyada nerelerde olduğunu gösteriyor. Koyu yeşille görmüş olduklarınız uydu verilerinden yapılan sıcaklık ölçümü, açık yeşille görmüş olduklarınız ise meteoroloji istasyonlarının sıcaklık ölçümüdür. Buna göre en yüksek sıcaklık 1922 yılında meteorolojiye göre Libya'da ölçülmüş 57.8 derece.
Uyduya göre ise en yüksek sıcaklık İran Lut Çölü'nde 70.7 derece olarak 2005 yılında ölçülmüştür. Yine en yüksek sıcaklıklar Amerika'nın Death Valley eyaletinde 56.7 derece olarak 1913 yılında ölçülmüş. En düşük sıcaklıklar ise meteorolojiye göre 1983 yılında Antarktika'da eksi 89.2 derece, 2010 yılında uyduya göre yine Antarktika'da eksi 93.2 derece olarak ölçülmüştür. Peki ekstrem sıcaklıklar insan hayatını nasıl etkileyebilir? Öncelikle enerji tüketimini etkiler arkadaşlar. Örneğin yazın çok sıcak olduğu zaman ne yaparız? Klimaları açarız serinlemek için. Bu da enerji tüketimimizi arttırır. Daha fazla buzdolabı çalıştırırız. Ya da ne bileyim vantilatör çalıştırırız. Enerji tüketimimiz artar. Yine aynı şekilde kış aylarında da eksi değerde sıcaklıkların olması işte doğalgaz tüketimini arttırır. Odun kömür tüketimini arttırır. Elektrik tüketimini arttırır diyebiliriz. Tarım ürünlerini etkiler. İşte aşırı sıcaklıklar yazın bitkilerin erken olgunlaşmasına, bu da rekolte kaybına sebep olabilir. Yine aynı şekilde kışın tarım ürünlerinin donmasına, ayazdan etkilenmesine, zarar görmesine neden olabilir. Ulaşım sistemlerini etkiler. Özellikle kış aylarında eksi değerlerde sıcaklıkların olması ulaşımı olumsuz yönde etkiler. Kazaları beraberinde getirir, eğitimi aksatır. Sağlık harcamalarının artmasına sebep olur bu durum. Yine tüketim malzemelerinin fiyatlarını etkileyebilir aşırı sıcaklıklar. İşte kış aylarında örneğin sebze fiyatlarının artması don olayından tarım ürünlerinin olumsuz etkilenmesiyle ilgilidir diyebiliriz arkadaşlar. Enerji nakil hatları üzerinde aşırı yoğunluk oluşturabilir. Yine aşırı sıcaklıklar tellerin sarkmasına, bozulmasına sebep olabilir. Ya da aşırı soğukluklar da tellerin gerilip kopmasına neden olabilir arkadaşlar. Evet, ekstrem sıcaklıkları bu şekilde ifade etmiş olalım. Fırtınalar ve tropikal siklonlar ise arkadaşlar, siklon ne demek? Siklon alçak basıncı ifade eder. Yani siklon alanları dünyada rüzgar çeken yerlerdir. Şimdi alttaki haritaya bakacak olursak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki güneş ışınları ekvatora büyük açılarla gelir dünyanın şeklinden dolayı. Bu yüzden ekvatorun olduğu yer yıl boyunca sıcaktır. Buraya güneş ışınları dik açıyla geldiği için sıcaklık burada yüksek oluyor dedik. Sıcak olan ekvatorda arkadaşlar daima hava hafifler. Çünkü ısınan hava hafifler ve yükselir. Bu yüzden de sayıca azalmış olur. Yani ağırlığı daha azdır diyebiliriz. Bu yüzden ekvatora alçak basınç diyoruz. Ne sebeple alçak basınç? Sıcaklık. Bunu da biz sıcaklığı termometre ile ölçtüğümüz için termik alçak basınç olarak ifade edebiliriz. Yani yıl boyunca ekvator termik alçak basınçtır. Kutuplar ise yıl boyunca tam tersidir. Termik yüksek basınçtır arkadaşlar.
Termik yüksek basınç. Yani ekvator çevreden rüzgar çeken bir konuma sahiptir diyebiliriz. Bu yüzden buralarda çevreden rüzgar çektiği için, yani termik alçak basıncın olmasına bağlı olarak şöyle bir durum ortaya çıkar. Şimdi termik alçak basınçta hava daima çevreden merkeze doğru gelir arkadaşlar. Yani buralar rüzgarı kendine doğru çeker. Basınç ne kadar düşük olursa, bu çanak ne kadar derinleşirse rüzgarın hızı da fırtına olma özelliği de o kadar artar diyebiliriz. Burada bizim ekstrem rüzgarlardan ya da fırtınalardan bahsetmemiz kilometre hızında 400-500 kilometreyi bulan rüzgarlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bunlar işte evlerin çatılarını uçurabilir, ondan sonra ağaçları sökebilir ya da yolda seyahat eden arabaları yol dışına savurabilir. Bunun gibi etkiler yaratabilir arkadaşlar. Dünyada bu rüzgarlar huriken, siklon, tayfun gibi isimler alıyor arkadaşlar. Bunlar özellikle Amerika'da, yine Endonezya, Malezya çevrelerinde, yani ekvatora yakın bölgelerde, ekvatorun hemen çevresinde etkili olan rüzgarlardır diyebiliriz. Fırtınalardır diyebiliriz arkadaşlar bu rüzgarlar için. Kutup bölgelerinde de, kutuplara yakın bölgelerde de soğuk rüzgarlar, yani buz fırtınaları, kutup rüzgarlarının fırtınalaşmış hallerinden bahsedebiliriz. Buralarda da özellikle buz fırtınaları kalıcı hasarlar verebilmektedir diyebiliriz. Şiddetli yağışlar ve seller ise özellikle sağanak şeklinde kendini gösteren yağışlar, metrekareye çok hızlı bir şekilde inen yağışlar ciddi zararlar veriyor. Özellikle tarım alanlarına, tarlalara, evlere, beraberinde yollara, ulaşıma, tabii ki eğitime, birçok alanda bunlar da yine zarar verir diyebiliriz. Özellikle ülkemizde Akdeniz bölgesinde biliyorsunuz ki Akdeniz iklimi yazları sıcak ve kurak geçiyor, kışları ılık ve yağışlı geçiyor. Bu yüzden bu dönemlerde yağışların arttığını ifade edebiliriz. Kuraklık ise en tehlikeli ekstrem olaylardan bir tanesi arkadaşlar. Çünkü kuraklık uzun yıllar boyunca devam eden bir doğal afettir diyebiliriz. Dünyada kuraklık beraberinde tabii ki gıda sorununu getiriyor arkadaşlar. Yağışın ortalamanın altında gerçekleşmesi şeklinde ifade edilebilir kuraklık. Kuraklık sadece yağışın düşmesi değil, aynı zamanda buharlaşmanın da artmasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yavaş gelişen bir ekstrem olaydır. Bu yüzden kuraklığın etkisi bir anda hissedilmez. Aniden fark edemeyiz bunu. Yani bir deprem gibi saniyeler içerisinde olmaz. Yıllar alabilir kuraklığın oluşabilmesi. Uzun sürmesi durumunda hidrolojik dengeyi bozduğu için toplu ölüm ve göçlere neden olabiliyor arkadaşlar.
Geçtiğimiz yüzyılda Çin, Hindistan, Rusya, Kuzey Afrika gibi ülkelerde 30 milyondan fazla insanın ölümüne neden oldu kuraklık diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada kuraklığın sonuçlarını gösteren bir listemiz var. Buna baktığımız zaman insanlara etkisi yiyecek kıtlığına sebep oluyor arkadaşlar kuraklık. Çünkü tarım ürünlerini kurutuyor, kavuruyor. Buğday verimi, mısır verimi vesaire düşüyor. Tabii yoksullukta artış meydana geliyor arkadaşlar. Çünkü ürünlerin fiyatı arttığı için insanların alım gücü de düşmüş oluyor. Bu da yoksullaştırıyor insanları. Kırsal alanlardaki yaşam seviyesinde düşüş meydana geliyor. Çünkü kırsal kesimlerde insanlar ne yapar? Tarım ve hayvancılık yapar. Dolayısıyla kuraklıkla çiftçinin ektiği ürün yok olursa geliri de bitmiş olur. Bu yüzden insanlar ne yapar? Kendilerine yeni yerler arar. Bu da göçü doğurur arkadaşlar. Hatırlayın, kavimler göçünde 375'te olan şey buydu. Orta Asya'daki kuraklık insanları yeni yerler aramaya sevk etti ve işte Türklerden kaçan insanlar başka insanları yerinden etti. Onlar başka insanları derken bu şekilde dünya haritası değişti. Bütün dünyanın, özellikle Avrupa'nın haritası değişti. Irklar birbirine karıştı. İşte Macarlar, Bulgarlar vesaire bu şekilde oluştu diyebiliriz. Salgın hastalıklar çıkar arkadaşlar kuraklık yüzünden. Neden? Çünkü kuraklığın olduğu dönemlerde su yok demektir. Yani su bulamazsanız beslenemezsiniz, tarım yapamazsınız, gıda eksikliği yaşarsınız, artı temizlenemezsiniz. İşte bu temizlenememeden dolayı özellikle tifo, tifüs gibi bir takım hastalıklar, ishal ve benzeri hastalıklar artış gösterir. Bu da salgın haline gelir, pandemiye dönüşebilir, milyonlarca insanı öldürebilir. Doğaya etkileri neler? Kuraklık erozyonu arttırır arkadaşlar. Özellikle rüzgar erozyonunu hızlandırır. Hayvan türlerinde ölümlere sebep olur. Hayvanların doğada ölmesi, onların işte leşleri, cesetleri de mikropların hızla yayılmasına ve dolaylı olarak da insanlara etkide bulunmasına sebep olabilir. Ayrıca bu ölmüş hasta hayvanları yiyen başka hayvanlara doğru da hızlı bir şekilde salgın yayılır. Bitki türlerinde azalma meydana gelir arkadaşlar kuraklıkla birlikte. Özellikle işte <clears throat> su isteği yüksek olan bitkiler ortamdan çekilir. Böcek istilaları başlar. Özellikle çekirge gibi böcekler daha da yayılır. Kene gibi, çekirge gibi canlılar çoğalır arkadaşlar. Bu da doğaya ve insanlara zarar verir. Ekonomik etkinliklerimizi nasıl etkiler? Enerji üretiminde azalma gerçekleşir. Baraj seviyeleri düştüğü için özellikle hidroelektrik enerji azalmış olur. Tarım ve hayvancılıkta verim düşer. Hayvanlar da et verimi, süt verimi tarımla birlikte onlarda da bir azalma olur arkadaşlar. Tarıma dayalı endüstrilerde de kayıplar oluşur. Örneğin buğday yetişmezse un fabrikaları çalışamaz ya da işte makarna fabrikaları, ekmek fabrikaları fazla üretim yapamaz arkadaşlar.
Evet, şimdi burayı da ifade ettik. Geldik jeolojik, jeomorfolojik karakterli olaylara. Bunlar volkanik patlamalar, depremler, tsunamiler ve kütle hareketleri. Şimdi bunları yine harita üzerinden inceleyerek devam edelim. Arkadaşlar, dünyada <clears throat> volkanik faaliyetler ve depremler hemen hemen aynı hat üzerinde gerçekleşiyor. Üstte deprem dağılış haritasını, altta da volkanik faaliyetleri görüyorsunuz. Volkanik patlamaları görüyorsunuz. Dikkat ederseniz ikisi de hemen hemen aynı sınırlarda. Bu sınırlar levha sınırlarını oluşturuyor arkadaşlar. Buraları yer kabuğunun hareketli bölgeleri. Bunlar büyük plakalar, kıtaları oluşturan, okyanusların altında da devam eden büyük parçalar. İşte bu parçaların olduğu yerlerde fay hatları oldukça yaygın arkadaşlar ve buralar hareketli. Çünkü mantoda konveksiyonel akıntılar var. Bunları harekete geçiriyor. Dolayısıyla buralarda deprem, yine volkanik patlamalar fazlaca görülmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar özellikle Uzak Doğu'da ateş çemberi olarak ifade edebileceğimiz şu çevrede yoğunlaşmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Büyük okyanus içerisinde özellikle bu patlamalar ve şiddetli depremler meydana gelmektedir. Yine depremler tabii ki binlerce insanın, milyonlarca insanın ölümüne sebep oluyor arkadaşlar. Dünyadaki şiddetli depremler levhaların bulunduğu yerlerde oluşuyor dedik ve 1556 yılında Çin'de meydana gelen depremde 830 bin insan hayatını kaybetmiş. 115 ve 526 yıllarında Antakya'da meydana gelen depremlerde ise yaklaşık 500 bin kişi yaşamını yitirdiği rivayet ediliyor. Şiddetli depremler yüksek can ve mal kayıplarına yol açıyor arkadaşlar. Ayrıca depremler sırasında yine volkanik faaliyetler de olabilir. Bununla birlikte tsunami meydana gelebilir. Heyelan oluşabilir. Yeraltı suyu kaplıca sularında değişimler meydana gelebilir. Çünkü yerin yapısı bozulduğu için onlar da bu durumdan etkilenebilir arkadaşlar. Dolayısıyla başka sorunları da beraberinde getiriyor depremler. Tabi depremler sırasında yangınlar, elektrik kaçakları, doğalgaz patlamaları da yaşanabilmektedir. Evet, volkanlara bakacak olursak depremlerle hemen hemen aynı yerlerde görülüyor dedik. Paralellik gösteriyor depremlerin dağılışıyla. Yer kabuğu altındaki magmanın yüzeye çıkmasıdır volkanik faaliyetler. Dolayısıyla volkanlar olduğu zaman bol miktarda duman, kül, lav gibi unsurlar ortaya çıkar arkadaşlar.
Dolayısıyla bu durum bir kere hava trafiğini olumsuz etkiler. İşte kilometrelerce karelik alanlara yayılabilir volkandan çıkan dumanlar. Ulaşımı olumsuz etkiler. Yine lavlar ve küller tarım alanlarına, yerleşim alanlarına ve ormanlara ciddi anlamda zarar verebilir. Tarım ürünleri yakıp yok edebilir. Yerleşim alanlarını yok edebilir arkadaşlar. Yine <clears throat> başka nelere etki eder? Patlama sırasında açığa sıcak gaz ve tozlar çıkar. Bu da insanların nefes, solunum yollarına zarar verir. Dolayısıyla hastalıkları ortaya çıkarabilir. Bunun gibi olaylar oluşabilir. Yine volkanik patlamalar sırasında depremler oluşur, heyelanlar oluşur, toprak kaymaları oluşur arkadaşlar. 1816 yılında Endonezya'da Tombara Yanardağı'nda 92 bin kişi hayatını kaybetmiş. 1902 yılında Pele, Batı Hint Adaları'nda Pele Yanardağı'nda 40 bin kişi ölmüş. 1883 yılında Endonezya'da Krakatau Yanardağı'nda 23 bin kişi ölmüş. Yine 1985 yılında Nevada'da 23 bin kişi ve Japonya'da 1792 yılında 15 bin kişi Unzen volkanik patlamasında hayatını kaybetmiş arkadaşlar. Volkanlar okyanus tabanlarında meydana gelebilir. Sadece karalarda meydana gelmez. Suların altında da meydana gelebilir. Dolayısıyla deniz suyu sıcaklığını ve kimyasal yapısını değiştirebilir. Bu da deniz canlılarında toplu ölümlere neden olabilir arkadaşlar. Balık türlerinin yok olmasına sebep olabilir. Yine havayı kaplayan küller güneş ışığını engelleyerek karanlık gündüzlerin yaşanmasına sebep olabilir. Jeolojik dönemlerde dünyamız kar topuna dönüşmüş arkadaşlar. Çünkü güneşten hiç enerji alınamamış. Bunun da volkanik patlamalarla yakından ilişkili olduğu ifade edilebilir. Kısa süreli buzul çağları yaşanabilir. Volkanik patlamalar bunun gibi durumları meydana getirebilir arkadaşlar. Yani ekosistemdeki işleyişi ciddi oranda değiştirir volkanik patlamalar. Evet, burada da tsunami'yi görüyorsunuz. Depremlere bağlı olarak oluşan tsunamiler insanların yaşamlarını gerçekten olumsuz yönde etkileyen faaliyetlerden. Japonca'da liman dalgası anlamına geliyor arkadaşlar. Okyanus tabanında meydana gelen depremler sonucunda kırılan plakalar ve taban çökmeleriyle oluşuyor. Okyanuslardaki volkanik patlamalar ve okyanus kıyılarındaki büyük heyelanlar tsunami'ye neden oluyor. Bu tür hareketlerde suya geçen enerji oluşan yüksek dalgaların çok uzun mesafeler kat edebilmesine neden oluyor. Başlangıçta birbirine uzak olan dalgalar kıyıya yaklaştıkça üst üste binmeye başlıyor ve böylelikle 30-40 metre yüksekliğe erişebilen devasa dalgalar ortaya çıkıyor.
2004 yılında Endonezya'da Sumatra Adası'nda meydana gelen 9 büyüklüğündeki deprem büyük bir tsunami meydana getirmişti. Hint Okyanusu çevresinde 14 ülkeye yaklaşık 230 bin kişinin ölümüne sebep olmuştu diyebiliriz arkadaşlar. Tsunami dalgaları saatteki hızları 800 kilometreye kadar ulaşabiliyor. Bu yüzden oldukça tehlikeli dalgalar. Tsunamilerin daha çok Hint Okyanusu'nda ve Büyük Okyanus kıyılarında görülmesi ve bu alanlarda yakınlaşması türünde levha hareketlerinin olmasıyla ilgili diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu bölgeler biliyorsunuz ki Hindistan, Afrika yakınındaki Madagaskar adasının oradan kayarak çarpıyor Asya'ya ve hala tam sabitlenmiş değil. Bu jeolojik olarak hareketi devam ediyor. Dolayısıyla buralar hareketli bölgeler ve ciddi depremler meydana geliyor arkadaşlar. Heyelanlara bakacak olursak, heyelanlar da yine jeolojik, jeomorfolojik karakterli olaylardan bir tanesi. Ama oluşumunda tabii jeolojinin de etkisi var, jeomorfolojinin de etkisi var. Yani eğimin etkisi var, tabakaların uzanış doğrultusunun etkisi var ve yağışın da etkisi var dedik. Dolayısıyla birden fazla etkiye sahip diyebiliriz heyelanlar. Bu arada haritayı açtık ama bahsetmedim buradan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Japonya'da meydana gelen tsunami Fukushima nükleer santralinin zarar görmesine sebep olmuştu. Depremden çok etkilenmedi Japonya ama özellikle tsunami Japonya'yı büyük bir felakete sürükledi diyebiliriz. Heyelanlar anakaya üzerindeki yapının yamaç boyunca yer değiştirmesidir arkadaşlar. Yani heyelanı genellikle insanlar erozyonla karıştırıyor arkadaşlar. Aralarındaki fark şudur. Erozyon bir şey değil. Ekstrem olay değil. Çünkü ekstrem olabilmesi için aniden alışılmışın dışında gerçekleşmesi lazım. Erozyon zaten normal yavaş yavaş toprağın aşınması olayı. Aradaki fark bu. Şimdi heyelanda olayımız şu. Böyle bir yamacımız olsun. Diyelim ki burada işte bitkiler olsun, ne bileyim evler olsun, yerleşmeler olsun. Bu alan işte yoğun yağış nedeniyle toprak suya doygun hale gelirse ve eğimliyse, bir de işte bu eğimli tabakanın içinde kil gibi kaygan maddeler de varsa burası kayar arkadaşlar. Böylelikle toprak bulunduğu yerden aşağıya doğru yer değiştirir. Buna heyelan diyoruz kütle hareketi olarak. Anakaya üzerindeki yapının yer değiştirmesi oluyor kısacası. Oluşumu eğime, yağışa ve jeolojik yapıya bağlı. Burada ifade ettiğimiz gibi yamaç profilinin bazen inşaat faaliyetleri yüzünden bozulması, işte Köprü çalışmaları, tünel çalışmaları buna neden olabilir ya da inşaat kazıları buna neden olabilir. Depremler, volkanik olaylar da bu duruma neden olabilir. En sık dünya üzerinde Güneydoğu Asya'da ve Amazon havzası çevresinde görülüyor buralardaki yağıştan dolayı arkadaşlar. Heyelanlar can ve mal kayıplarına neden olabilir. Çünkü aniden gerçekleşen olaylardır. Üzerinde ne varsa alır götürür. Bu arada doğal olarak da göl oluşumuna neden olabilir. Örneğin buradan böyle bir akarsu geçtiğini düşünelim. Buradan kayan topraklar akarsuyun önünü bu şekilde kapatır ve gerisinde şöyle göl meydana gelebilir arkadaşlar. Örneğin ülkemizde işte Tortum Gölü, Erzurum Tortum Gölü bu şekilde meydana gelmiştir. 1949 yılında Rusya'da meydana gelen heyelanda 1200 kişi, 1941 yılında Peru'da meydana gelen heyelanda ise 5000 kişi yaşamını yitirmiştir. Ülkemizde heyelan dersek Karadeniz bölgesinde, tabi Doğu Karadeniz'de daha fazla görülüyor. Eğim fazla, killi arazi var, artı yağış var arkadaşlar. Bu yüzden heyelan eğimli bölgelerde ve yağışlı bölgelerde daha çok karşımıza çıkmaktadır. Bitkiler önleyebilir mi? Önleyemez. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi bitki de kökleriyle birlikte komple aşağıya doğru gidiyor. Ne yapılabilir? Azaltıyor bitkiler heyelanın etkisini ama tamamen yok edemiyor arkadaşlar. Araziyi düzgün kullanmamız lazım. Mümkünse heyelan riskinin olduğu yerler önceden tespit edilip buralara işte inşaat izni vesaire verilmemeli arkadaşlar. Meteor düşmesi de astronomi kökenli bir ekstrem olay arkadaşlar. Dünyada çok sık görülen bir durum değil. Rusya'ya, Amerika'ya zamanında meteorlar düşmüş. Bunların da tabi çanaklar oluşturduğunu ifade edebiliriz. Hatta dünyamızın eksen eğikliğinin oluşması da yine meteor düşmesiyle ilgili bir durum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dünyamızın 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliği var. Bu durum meteor düşmesiyle ilgili. Asteroidler ve kuyruklu yıldızlardan savrulan parçalar atmosfere girdikten sonra yanıp yok oluyorlar biliyorsunuz. Biz buna yıldız kayması diyoruz. Ancak bazı parçalar küçük de olsa dünyaya kadar ulaşabiliyor. 1908 yılında Sibirya'nın Tunguska bölgesine bir göktaşı düşüyor. Bu da yerleşimin yoğun olmamasından dolayı fazla can kaybına neden olmamış. Ancak 2000 kilometre karelik bir ormanın yok olmasına sebep olacak kadar bir etki yaratmış arkadaşlar. Yine Amerika'da oluştu demiştik. ABD'de Arizona eyaletine düşen meteorun oluşturduğu krater meteor düşmesinin oluşturacağı etkiyi bize gösteriyor. 2013 yılında Rusya'nın Chelyabinsk bölgesine bir göktaşı düşüyor. 30 kilometre yukarıda parçalanmasına rağmen 1400 kişinin yaralanmasına neden olmuş. Yaklaşık 30 atom bombasının patlamasına eşdeğer bir etki yaratmış bu göktaşı arkadaşlar.
Evet, bu şekilde ekstrem doğa olayları konusunu bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.